Evet sayın seyirciler, yarışmamız olağanca hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Ayyüce var. Ayyüce, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, adım Ayyüce, soyadım Erdoğan. Çocuk gelişim bölümünde okuyorum. Evet, on bir C.
Evet Ayyüce. Ee, yarışmamızı daha önce izledin mi? Bir fikrin var mı?
Evet, izledim. Çok e, iyi içerikler sunuyorsunuz ve hocamızın yaptığı yazım doğru ve yanlış kelimeler çok doğru buluyorum. Bu benim için çok büyük bir katkı sağladı. Teşekkür ederim hocam.
Evet. Biz teşekkür ederiz Ayyüce. Ee, yarışmamızın formatı gereği sana üç tane soru soracağız. Üçünü de doğru bilirsen ufak çaplı bir hediyemiz olacak. Hazırsan başlayalım.
Evet, hazırım.
İlk sorumuza başlıyoruz. Hasret kelimesinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Sevinç mi, özlem mi?
Özlem.
Tebrikler Ayyüce, doğru cevabı verdin. Tebrik ederiz. Ee, Ayrıca boş zamanlarında ne yaparsın?
Boş zamanlarımda evde önce e, kedilerim var, üç tane.
Neler yapmayı seversin?
Lady, Duman, e, Lili.
Çok güzel.
Onlara bakarım, onları e, severim. E, kumlarını falan bazen temizlerim ama temizlemeyi sevmem. Çocuk gelişim bölümüyle alakalı e, dikiş nakış oluyor. Evde bazen onları yapıyorum. Kitap okuyorum, hocamın verdiği kitapları. İçimizdeki şeytan okuyorum şu an, öneririm.
Evet maşallah cidden yoğun bir programın varmış. Umarım sene sonunu getirebilirsin.
İnşallah.
Yani cidden ben seni böyle bilmiyordum. Aynı sınıfta olduğumuzdan dolayı. Evet, hazırsan diğer sorumuza geçelim mi?
Evet, hazırım.
Memleket isterim gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun, kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Yukarıdaki ilk kıtası verilen Memleket İsterim adlı şiiri kime aittir? Nazım Hikmet mi, Cahit Sıtkı Tarancı mı?
Nazım Hikmet diyorum.
Maalesef e, yanlış cevap verdin Ayyüce. Ama sağlık olsun, üzülme.
Normalde diğerini diyecektim de o yüzden yani karıştırdım. Normalde doğru diyecektim.
Olsun Ayyüce, sağlık olsun.
Evet.
Ayrıca bölümünle ilgili e, ne düşünüyorsun? Beğeniyor musun bölümünü?
Evet, bölümümü çok seviyorum. Alanım açık bir alan. Ee, üniversite dört yıllık okursam her yere yerleşebileceğimi düşünüyorum. Herkese öneriyorum. Çıkın çıkın bizim bölüme gelin. Öyle başka diyeceğim yok.
Evet, şu anda hangi çalışmaları yapıyorsunuz?
Şu anda e, prenses tacı yaptım. Tam kişiliğime uygun görüyorsunuz. Ondan sonra e, önlük yapıyoruz, hikaye önlüğü. Sonra öyle yani yapıyoruz çoğu şeyler.
Evet, sene sonunda bir sergi yapmayı düşünüyor musunuz peki?
Bilmiyorum, hocalar düşünüyorsa düşünüyoruzdur.
Evet ayrıca hazırsan diğer sorumuza geçelim o zaman.
Hazırım.
Hangisi kartal ailesinden küçük bir yırtıcı kuştur? Atmaca mı, karga mı?
Karga diyeyim.
Maalesef <laughs> yanlış cevap verdin Ayıcı. Ama sağlık olsun, üzülme. İkinci dönem seni tekrardan burada görmek isteriz. Daha iyi bir başarı.
İnşallah, inşallah. Evet, bu arada soruları önceden söylemiyorlar merak ediyorsanız.
Evet arkadaşlar, yarışmamız olan ile devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Evet sayın seyirciler, herkese merhaba. Yarışmamız olan ile devam ediyor. Şu anda yanımızda Şeyma var. Şeyma, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Şeyma. Soyadım Tok. Moda tasarımda okuyorum. on bir A sınıfındayım.
Evet Şeyma, yarışmamızı daha önce izledin mi? Bir fikrin var mı?
Evet, izledim. Çok güzel, çok beğendim. Ben de katılmak istedim.
Evet. Ee, yarışmamızın formatı gereği sana üç tane soru soracağız. Üçünü de bilirsen ufak çaplı bir hediyemiz olacak.
Tamam.
Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
İlk sorumuza başlıyoruz. Kalıp çizimi yaparken ölçü aracı olarak ne kullanılır? Eşel mi, mezur mu?
Mezur.
Maalesef yanlış cevap verdin Şeyma. Ama olsun, sağlık olsun. Üzülme. Evet Şeyma, boş vakitlerinde ne yaparsın? Neler yaparsın?
Ee, kitap okurum. Anneme yardım ederim.
Evet, ne tür kitaplar okumayı seversin?
Ee, böyle aile kitaplar okumayı severim. Roman olur, hikaye
Şu an okuduğun bir kitap var mı?
var.
Ne okuyorsun?
Yolların Kanunu.
Evet, çok güzel. Hazırsan diğer soruya geçelim o zaman.
Evet.
Hangisi üst giyim çeşididir? Tayt mı, gömlek mi?
Gömlek.
Tebrikler Şeyma, doğru cevabı verdin. Alanından memnun musun Şeyma?
Evet, memnunum.
Evet, şu an neler yapıyorsun, hangi çalışmayı?
Şu an e, yelek dikiyoruz.
Evet, çok güzel. Bir e, dönem sonlarına doğru bir sergi yapacak mısınız peki?
Evet, yapacağız. Defile yapacağız.
Defile yapacaksınız.
Evet.
Kendi diktiklerinizi giyeceksiniz değil mi?
Evet.
Evet, biz de o günü iple çekiyoruz inşallah.
Evet.
Güzel bir gün olur o gün sizin için de bizim için de.
Hı hı.
Hazırsan diğer sorumuza geçelim.
Evet, hazırım.
Etek kalıbı hazırlanırken hangi ölçü kullanılır? Kol boyu mu, bel çevresi mi?
Bel çevresi.
Tebrikler Şeyma, doğru cevap verdin. Ee, yarışmamıza renk kattığın için teşekkür ederim. İki tane doğru cevap verdin ama sağlık olsun. İkinci dönem tekrardan seni burada görmek isteriz.
Tamam.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yarışmamız olan ile devam ediyor. Şu anda yanımızda Nehir var. Nehir, seni birazcık tanıyabilir miyiz?
Ee, adım Nehir, soy ismim Koç. Ee, çocuk gelişimi bölümünde dokuz G sınıfında okuyorum.
Evet, çok güzel Nehir. Nehir, yarışmamızı daha önce izledin de bir fikrin var mı?
İzledim, beğendiğim için de katılmak istedim.
İyi yaptın Nehir. Ee, yarışmamızın formatı gereği sana üç tane soru soracağız. Eğer üçünü de bilirsen ufak çaplı bir hediyemiz olacak. Hazırsan başlayalım.
Hı.
İlk sorumuza başlıyoruz.
Komşu komşunun nokta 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 muhtaçtır ifadesinde komşu komşunun neyine muhtaçtır? Tuzuna mı, külüne mi?
Külüne.
Tebrikler Nehir, doğru cevabı verdin. Tebrik ediyorum. E, Nehir, e, okulumuzu beğendin mi? Nasıl buldun?
Ee, beğendim. İlk başta ilk tercihim tuttu. Buraya gelmek istedim.
Güzel Nehir.
Çocuk gelişimi bölümünü de isteyerek seçtim burada.
Evet, ilk tercihin çocuk gelişim bölümüydü.
Evet.
Çok güzel. Bölümümden memnun musun peki şu an?
Evet, isteyerek seçtiğim için memnunum.
Evet Nehir, ben de aynı bölümü okuduğum için el becerisi gerçekten çok önemli. E, peki yapabiliyor musun? Güzel işler çıkartıyor musun?
Evet, el becerim iyi. E, gayret edersem oluyor.
Evet, çok güzel. Sana eğitim öğretim hayatında başarılar diliyoruz. Hazırsan ikinci sorumuza devam edelim.
Evet.
Türkiye tarafından Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na önerilen ve kabul edilen çevreci hareket hangisidir? Tasarruflu yaşam mı, sıfır atık mı?
Tasarruflu yaşam.
Maalesef Nehir, yanlış cevabı verdin. Ama sağlık olsun, üzülme. Nehir, boş zamanlarında neler yaparsın?
Ee, anneme yardım etmeyi, müzik dinlemeyi, arkadaşlarımla buluşmayı, öyle geçiyor vaktim.
Evet, hangi ev işlerini yapmayı daha çok seversin?
Mutfakta ilgileniyorum genelde, mutfak.
Yemek falan yapmayı sever misin?
Evet.
Ne tür yemekler yaparsın?
Ne tür yemekler? Her, her istediğim her tür yemekleri yapabiliyorum yani. Elimden her iş geliyor.
Evet, yiyecek içecek bölümünü hiç düşündün mü peki?
Düşündüm ama ilk tercihim çocuk gelişimi oldu. Eğer o çıkmasaydı aşçılık bölümünü seçecektim zaten.
Evet, çok güzel. O zaman hazırsan üçüncü sorumuza devam edelim.
Olur.
Adil olmak ne demektir? Yardım etmek mi, eşit davranmak mı?
Eşit davranma.
Tebrikler Nehir, doğru cevabı verdin. Ee, iki tane doğru cevap verdin. Evet, iki doğru cevapla yarışmamızı sonuna geldik. Programımıza, programımıza renk kattığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, inşallah ikinci dönem tekrardan katılır ve daha iyi bir başarı elde edebiliriz. Evet sayın seyirciler, yarışmamız olan hızıyla devam ediyor. Biz izlemeye devam edelim. Sayın seyirciler, yarışmamız olan hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda...
Yağmur.
Heh. Şu anda yanımızda Yağmur var. Yağmur, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Yağmur, Çocuk Gelişim Bölümündeyim, dokuz G sınıfındayım ve bölümü çok seviyorum.
Evet. Yağmur, yarışmamızı daha önce izledin mi? Bir fikrin var mı?
Evet, izledim. Üç soru soruluyor ve e, katılmak istedim.
Evet, iyi yaptın Yağmur. Ee, yarışmamızın formatı gereği sana üç tane soru soracağız. Üçünü de doğru bilirsen ufak çaplı bir hediyemiz olacak. Hazırsan başlayalım.
Hazır.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Atatürk'ün yurtta su, cihanda sulh dediği hangi düşünceyi ifade eder? Barışçılık mı, savaşçılık mı?
Barışçılık.
Tebrikler Yağmur. Ee, sorumuza doğru cevap verdin. Yağmur, boş zamanlarında neler yapmayı seversin?
Kitap okurum, e, bazen arkadaşlarımla gezerim. Yani gezerim, gezmeyi seviyorum.
Evet, e, ne tür kitaplar okursun?
E, roman.
E, şu an kitap okuyor musun?
Evet.
Hangisini?
Yolları Kanunu.
Evet, çok güzel. Nereleri gezmeyi pe- seversin peki en çok?
Yani böyle e, A V M'leri falan gezmeyi severim.
Evet, çok güzel. O zaman hazırsan diğer sorumuza geçelim.
Hazır.
Kişinin kendi davranışlarının ve yaptıklarının sonuçlarını üstlenmesine ne denir? Sorumluluk mu, duyarlılık mı?
Sorumluluk.
Tebrikler Yağmur. Doğru cevap verdin ikinci sorumuza da.
Evet, çok mutluyum.
Sen mutluysan biz daha çok mutluyuz. Ee, Yağmur, peki bölümünden memnun musun?
Evet, memnunum. Yap, yani malzemeler yapmayı da çok seviyorum. Çocuk, çocukları da çok seviyorum.
Evet, bu bölümden devam etmek ister misin peki üniversitede?
Evet, evet ederim.
Üniversite hayalim var.
Evet, var.
Evet, e, istediğin bir üniversite var mı?
Var, Gazi Üniversitesi Çocuk Gelişimi.
Evet, çok güzel. Biz de gelecekte seni inşallah oralarda görmek isteriz. Hazırsan diğer sorumuza geçelim.
İnşallah. Hazır.
Hangisi Türk kültüründe yardımlaşma ve işbirliğinin önemini anlatan bir atasözüdür? Bir elin nesi var, iki elin sesi var mı? Yoksa el elden üstündür mü?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Tebrikler Yağmur. Ee, doğru cevabı verdin. Tebrik ediyoruz. Evet. Tebrikler Yağmur. Üç sorumuza da doğru cevap verdin ve hediyemizi kazanmaya hak ettin. Şöyle vereyim.
Evet, teşekkür ederim.
Yarışmamıza renk kattığın için biz teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, yarışmamız olan hızıyla devam ediyor. Bizi takipte kalın.